Selamlar. Mola Sohbetlerinin üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bugün yine kendi gündemimde olan konulardan bir tanesiyle devam edeceğim. Şimdi ben malum otuzlarımdayım. Birlikte sohbet ettiğim kişiler de genelde ya işte otuzlarında ya da kırkların başında. Çoğunlukla da benim gibi kurumsal bir firmada çalışan kişiler. Benim gözlemlediğim hayat genel olarak, yani genel olarak diyeyim tabii, şöyle akıyor. İşte on sekiz yaşından itibaren bakarsam işte bir iyi üniversite kazanmaya çalışma, işte üniversiteye girdin, orada biraz tabii keyifli bir hayat var ama e, çoğunluğunda da şey kaygısı da oluyor. İşte ben mezun olduğumda iş bulabilecek miyim? Ne iş yapacağım? E, iş bulmayı nasıl daha kolay hale getirebilirim? Ne yaparsam beni işte yaşıtlarımdan daha öne çıkartır gibi. E, bu kaygılar mutlaka oluyor. Sonra diyelim ki mezun oldun, bir iş buldun, işe başladın. Aileden gelen de bir varlık söz konusu değilse e, bu sefer hayatta kalma mücadelesi aslında bireysel olarak başlıyor. İşte kendini ispat etme, hayatta ben de varım diyebilme. E, aileden farklı bir şehirdeysen, e, aynı şehirde olanlar da vardır ama genellikle farklı şehirdeyken daha yüksek oranda tabii kendine yeni bir ev açma, e, sıfırdan bir ev kurma, bunu geçindirmeye çalışma, bunun bütçesini e, karşılamaya çalışma. E, bunu da başardın diyelim. E, ne oluyor? Bir de araba alayım. Onun dışında tabii e, evlenme durumları olabiliyor. İşte evleneyim, düğün yapayım vesaire. Onların yine e, aşama aşama aslında bunlar böyle level level geçtiğin şeyler, e, hedefler diyeyim. E, maddi ve aslında e, düşünsel anlamda da yoğunluklu olan şeyler. E, bu buraya kadar e, hep bir mücadele şeklinde geçtiği için anlamıyorsun zaten. Sonra biraz daha kariyer oturmuş oluyor, biraz hayat şartları oturmuş oluyor. Böyle ilk defa bir durup, yani neredeyim ben, ne yapıyorum, iyi mi gidiyor yani benim için her şey umduğum gibi mi gidiyor, ee, nereye gidiyor benim hayatım diye bakma fırsatı bence ancak işte biraz bu şartlar oturduktan sonra, genellikle de işte otuzlarda, otuzların başında olabilir, ortasında olabilir, yapılan e, işe güce vesaire de bağlı. Benim için otuzlar biraz böyle e, başladı. Yani neredeyim, nasıl, iyi gidiyor mu her şey, e, umduğum gibi mi, e, beni mutlu eden şekilde mi? Çünkü artık hani temel şeyleri karşıladım kendimde nispeten diye düşünüyorsun. Yani en azından survive ettim <laughs> bir şekilde buraya kadar geldim. E, peki gerçekten böyle gitmesini mi isterim bundan sonraki hayatımın? Çünkü biraz da şey oluyor işte, e bundan sonra ne olacak e, gibi bir şey oluyor.
Burada arkadaşlarımla konuştuğum zaman herkeste böyle bir sorgulama var ve e, tabii ki herkes kendini aslında bu karmaşada biraz umduğundan farklı bir yerde de buluyor. Birazcık da hani İstanbul'da yaşamanın da zorluğu var tabii ki. Eskiden şimdi kurumsal hayattaki e, kült şeylerden bir tanesidir. Eskiden kurumsaldaki herkesin şöyle bir hayali olurdu. İşte kurumsalı bırakıp küçük bir kafe açmak, küçük bir kahveci açmak. Şu anki ekonomide mümkün değil. İnsanlar kendi kiralarını zor veriyorlar. Bir de böyle e, bir yatırım yapmak için eskiden tabii işte örnek veriyorum kafe açacaksan onun işte e, en az altı aylık kirasını zaten yok sayman lazım ki e, başlayabilesin. Daha hani diğer giderlere <laughs> gelmeden burada zaten eleniyor her şeyin kirası çok pahalı olduğu için. Böyle bir işte e, kenarda bir sermayenin olması çok mümkün olmadığı için kurumsal hayattaki insanların kafasından kafe açma fikri falan silindi. Öyle bir şey artık konuşulmuyor. E, güncelde popüler olan kurumsal hayatı bırakıp e, pilates hocalığı, yoga hocalığı, işte daha böyle sermayesi az olan ve ruhani şeyi daha yüksek olan şeyler var. Gündemde, revaçta öyle diyeyim. E, kurumsalı nasıl bırakabilirim şeyleri de hep konuşuluyor. Onun dışında bir de İstanbul'dan nasıl kaçarız? Farklı şehirlerde yaşayabilir miyiz? Benim ara ara düşündüğüm şeylerden bir tanesi de bu aslında. E, bunları konuşurken hep e, şeye varıyor ya da e, bu dediğim gibi güncelde de her zaman çok popüler bir konu olduğu için kurumsal hayatı nasıl bırakırsın? E, kurumsal hayattan çıkmış kişilerin böyle podcastleri oluyor, işte çeşitli mecralarda sohbetleri oluyor. E, onları dinlediğimde de hep şey görüyorum. Ya aslında önemli olan işte hayatta ne yapmak istediğini bilmek. Öyle bir şey haline geliyor ki aslında herkesin böyle bir net bir hayat amacı varmış. Herkes böyle tek bir alanda aslında çok başarılı olacakmış. Sen onu bulman gerekiyor ve e, oradan aslında e, ne diyeyim yürümen gerekiyor gibi. Bir de öyle kolaylıkta söyleniyor ki bu. Yani şöyle bir dursan, biraz düşünsen ya evet benim hayatımın amacı da bu yani. Ben bununla hareket etmeliyim. Ben hemen şu an kurumsaldaki işimi bırakıp e, bunun peşine düşmeliyim diyebilirmişsin gibi. E, biraz bence çok kolaymış gibi e, satılıyor bu fikirler. Ve bence biraz da insanın üzerinde bir e, baskı da yaratıyor. Sanki bir şeylere geç kalmışsın. Herkes kendini bulmuş, herkes hayat amacını bulmuş ve sen bulamamışsın gibi. Benim üzerimde en azından öyle bir etkisi var. Sanki böyle herkes herkes hayatta ne yapacağını bulmuş, e, hayat amacını bulmuş e, ve bir şekilde oradan mutlu olmanın yolunu da bulmuş. Geçim kaynağı olarak onu seçerek işte e, İş yapıyormuş gibi hissetmeden çalışmayı da bulmuş gibi, e, bir formül var. Ama hayat amacı dediğimiz şey bu kadar tabii ki basit olamaz. Bu tabii ki bu kadar <laughs> kolay olamaz. Ee, şeyse bu arada kolay bence. Ee, çok gerçekten bir alanda üstün yetenekliysen, örnek veriyorum sesin gerçekten çok güzelse ve çok iyi bir kulağın varsa, sen zaten şarkı söylemeden duramıyorsan, hiçbir şekilde bunu sö- yani yapmadan duramayacağın kadar, e, özel bir yeteneğin varsa bence kolay. Yani şey olarak kolay demiyorum. Ee, tabii ki, e, o yolda yürümenin zorlukları olur ama en azından ne yapmak istediğini bulmak kolay. Ya da gerçekten bir alanda çok, e, örnek veriyorum resme yeteneğin var. E, farklı bir bakış açın var. Oradayken sen kendini işte çok daha farklı bir dünyada hissediyorsun. Çok daha rahat hissediyorsun. Kendini ifade edebildiğin bir alan gibi hissediyorsun. O zaman bence kolay. Ee, belki o konudan para kazanmak kolay değildir. Böyle bir hayatı sürdürmek kolay değildir. Ama ne yapmak istediğini biliyorsundur hayatta. Bence bunlar kolay. Ama, e, şahsen benim gibi işte, e, kafam çalışıyor mu? Çalışıyor. E, fena değilim. E, bir şeyleri ne bileyim, e, resim çizmeyi severim mesela. Ama özel bir yetenek şeklinde değil yani. <laughs> E, bir şeyler karalarım işte. Ya da işte bazıları var işte şarkı söylüyor, güzel şarkı söylüyor. Ama çıkıp bir yerde sahne alacak kadar değil, kendini mutlu edecek kadar, arada hobi olarak söyleyecek, eş dost arasında söyleyecek kadar gibi. Ee, yani çok büyük bir yeteneğimiz yoksa nasıl bulacağız bunu? Ee, nereden başlamak lazım? Yine bir arkadaşımla sohbet ediyorduk. Geçen haftaydı sanırım. Ee, o da böyle bir hayatını sorgulama döneminde. E, e, kariyeri iyi, işte, e, tamam hayat şartları nispeten daha iyi oldu. E, ama hayatında yapmak istediği şeyler var mı? Neleri kaçırıyor? Böyle bir şeyi kaçırmış gibi hissediyorsun çünkü. E, ve işte terapiye gidiyor. Terapisti de diyor ki işte sen hayatta neleri yapmak istiyorsun? E, bunları bir hani belirleyebiliyor musun? Bir bak bakalım, bir düşün bakalım falan. E, ve arkadaşım dedi ki ya bu bile bana hani hayatta ne yapmak isterim? Hayatta ne olmak isterim? İşte yapmak isteyip de yapmadığım şu anda neler var diye düşünmek bile sanki bana da bir görevmiş gibi. Yani ne yapmak istediğimi bulmalıyım. Bu da bir görev. Yani bu da aslında o aşama aşama dediğimiz hedeflerden bir tanesi. Yani doğalında gelişen bir şey değil aslında. Ee, ya biraz bence, e, ben de böyle hissediyorum. Ee, neler yapmalıyım, neler yapmayı isterdim de yapmıyorum ya da işte bunlar böyle sanki hep liste yapmam gerekiyormuş gibi geliyor aslında. Ya da şöyle bakalım, hayat amacını, hayattaki isteğini bulmanın E, bir meslek ya da yaptığın işle alakası olmadan genel olarak hayatının gidişatına yön veren bir şey olarak e, bakarsak da işte bazı arkadaşlarım benim mesela dediğim gibi e, yurt dışına yerleştiler. E, bazılarımız zaman zaman düşünüyor. E, yurt dışına olmasa da mesela İstanbul'da farklı bir işte küçük şehre gidip yaşayabilir miyiz diye konuştuğumuz zaman e, şunu görüyorum. E, yine bir arkadaşımla sohbet ediyorduk. İşte başka bir işte Ege kasabasında yaşayabilir miyiz gibi. E, bunu gerçekten yapan kişiler var. E, X kişisi işte benim tanıdığım bir arkadaşım şöyleydi. E, çocukları olunca ben böyle bir hayat istemiyorum. E, ben genel olarak annelik yapmak istiyorum. E, hayat şartlarımızı da buna paralel biz götüreceğiz dedi ama deli cesareti gibi attı kendisini, buradan istifa etti. İşte gittiler, e, orada şunu yapıyorlar, X işi yapıyorlar atıyorum karı koca. E, çok daha sakin bir hayat kurdular. E, ama işte o zaten kafayı buna takmıştı. E, kafayı bu uğurda kırmıştı. E, buna gerçekten kendini adamıştı gibi konuşuluyor. E, burada da aslında paralel bir şey görüyorum. Yani gerçekten e, bu durumlara baktığımda şey gibi hissediyorum ben. E, yani mesela istediğim belli şeyler var ama yeteri kadar istemiyorum demek ki, e, diyorum. Yani mesela deniz kenarında bir yeri çok isterim. Böyle uzun bir sezon boyunca denize girebiliyor olayım. İşte mesai bitsin, e, mesaiden sonra hızlıca denize gidebileyim. Hafta sonları full denizde olabileyim. Yani mümkünse denizin <laughs> içinde yaşayayım gibi. E, bu bana inanılmaz güzel geliyor fikir olarak. Ama yapacak kadar, yani bu uğurda bir şeyleri feda edip o hayata kavuşacak kadar da istemiyorum demek ki yapmadığıma göre. Bunun bir fantezi olarak kalmasının sebebi benim o iradeyi ortaya sonuçta koymamam. Yani hayattaki bazı şeylerden feda edeceğim ki, e, orada öyle bir kazanım sağlayayım. Örnek veriyorum, buradaki işimden belki daha az kazanıyor olacağım. İşte, e, buradaki atıyorum sağlık şartlarından daha azına sahip olacağım. Başka bir işe geçeceğim mesela, yanakları daha az olacak oradaki gibi. Ee, işte ya da, e, arabayı satacağım bu uğurda diyelim ki. Daha düşük modelli bir araba alacağım ama her gün denize gireceğim. Ya şimdi ben arabayı, şu an sahip olduğum arabayı mı daha çok istiyorum? E, her gün denize girebildiğim bir hayatı mı daha çok istiyorum? E, karar veremediğime göre, kararsız kaldığıma göre <laughs> kararsızlık da aslında bir, e, iradenin eksikliği ve, e, sonuç olarak o yönde bir motivasyonumun azlığıyla alakalıdır diye düşünüyorum. Ya da ne istediğini bilememe. E, Dolayısıyla ben gerçekten hayatımın amacı, hayatımda istediğim şey gerçekten her gün denize girmek olsa bunu mutlaka gerçekleştirecek bir yol bulurum. Şu an sadece fantezi olarak kalmasının sebebi e, o kadar da istemiyorum demek ki. Ama gerçekten o kadar çok istediğim şey nedir? Bulamıyorum gerçekten. E, bulmak zorunda mıyım? <laughs> Şimdi eşim olsa öyle der. Yani bunu niye bu kadar kafayı taktın şimdi diyebilir yani. Erkekler bence biraz daha da rahat bakıyor bu olaylara. Kadınlar mı daha çok düşünüyor bilemiyorum. Ama e, benim üzerine düşündüğüm bir konu gerçekten. Hayatta şu anda hani yerine oturmayan bir şeyler var gibi hissediyorsam, bir şeylerin eksikliğini hissediyorsam ama ne olduğunu bilemiyorum e, gibi bir durumdaysam burada aslında benim belki de bir potansiyelim var. <laughs> Belki yapsam çok mutlu olacağım bir e, şey var. E, ya da yaşasam çok mutlu olacağım bir belki hayat tarzı var. Onun eksikliğini çekiyorum gibi hissediyorum. Şimdi nerede okudum ya da nerede izledim hatırlayamadığım e, bir anekdot var. E, işte birisi e, ölüyor. Öldükten sonra diğer dünyaya gidiyor ve Tanrı ona diyor ki ben seni muhteşem bir e, keman virtüözü olarak yaratmıştım ama sen bunu hiç denemedin bile. Dolayısıyla bizde de böyle düşünüyorum. E, kendimizi böyle gerçek anlamda var ettiğini düşündüğümüz bir alan yoksa biz bunu henüz bulamamışız demek olabilir mi? Yani daha aramaya devam edip bir şekilde bulacağımız bir alan mutlaka var mıdır? Yoksa herkeste de böyle bir şey <laughs> olmak zorunda değil midir? Ee, ben vardır diye düşünüyorum. O yüzden hani denemeye devam ediyorum. Ee, hoşlandığım, beni mutlu eden şeylerin biraz daha e, üzerine gidip beni nereye kadar mutlu ediyor? Gerçekten e, biraz işte üzerinde uzmanlaşınca bana gerçekten kendimi daha iyi hissettirir mi? Beni bir yere götürür mü? E, diye denemek istiyorum. Ama bu tabii biraz dışarıdan şey de görünebiliyor. E, sen o sırada kendince kendini arıyorsun e, ve nelerden zevk aldığını bulmaya çalışıyorsun. Ya da e, işte orada daha büyük bir şey bulmayı umuyorsun aslında farklı şeyler deneyerek. Ama bu dışarıdan bakıldığında biraz şey gibi görünebiliyor, işte maymun iştahlılık. Bir onu deniyorum, bir bunu deniyorum. O mu acaba diyorum, bir bakıyorum. İşte dönem dönem mesela işte tablolar yaptım. Dediğim gibi biraz hafif çizme şeyim var diye, çizmeye yatkınlığım var diye. Tablolar yaptım. E, gitmedi daha fazla ileriye. İşte e, dijitalde tasarımlar yaptım. Böyle e, farklı illüstrasyonlar şeklinde.
E, bir yere varsaydı daha ilerlerdi yani. İlerlemediğine göre bir denedim. E, farklı şeyleri deniyorum en azından kendi açımdan. E, bir yere gidecek mi, gitmeyecek mi? Burada daha kendimi iyi hissettiğim bir alan bulacak mıyım diye. Belki YouTube'da bunlardan bir tanesidir. E, denemekte aslında fayda görüyorum. Yani belki YouTube'a şimdi girdim. E, şu an kendi böyle akışta olan düşüncelerimi anlatıyorum. Belki bu bir yere evrilecek ve ben burada kendimi aslında, e, bahsettiğim şekilde bulmuş olacağım. Bilemiyorum ama, e, dediğim gibi bu bazen şey, e, biraz maymun iştahlılık gibi görünebiliyor. Bir şeyin sonunu getirmiyorum gibi görünebiliyor. E, ya da her şeye özeniyorum gibi görünebiliyor. E, ya da bu eleştirileri ben kendim yapıyorum, bilemiyorum. Hani çok böyle alışkın olduğumuz için bir şeye yaparsın, e, sahiplenirsin, sonuna kadar götürürsün gibi. E, her konuda öyle olmayabilir. Deneriz, yanılırız. E, dediğim gibi bir anda böyle kendi amacını, kendi yapmak istediği şeyi çok büyük bir yeteneği olan birisi belki anında buluyor. Belki <laughs> bizim gibi fani kulların, e, daha ortalamada seyreden birilerinin daha parlak olduğu bir alanı bulmak için daha fazla deneme, yanılma yapması gerekiyordur belki de. İşte, e, bu arada hani beni geriyor dediğim bu, hani hayatta yapmak isteyeceğim şeyler neler olabilir diye üzerine düşünmek, e, bence kötü bir fikir değil. İşte neler yapsam sanki iyi hissederdim diye düşünerek bir liste yapma ve onları bence listede bırakmama, küçük küçük deneme, e, ve en azından denedikçe ya bu benim düşündüğüm kadar bana keyif vermedi deyip en azından o listeden silme. Çünkü o elemeyi yapmadığınız sürece, hiç denemediğiniz sürece bir yandan böyle arkadan, e, soru işareti olarak kalıyor. İşte mesela YouTube'a video çeksem işte benim çok hoşuma giderdi. Bu işi belki yapabilirdim diye düşünüyorum. Bu benim hayatımda sonsuza dek ya yapsaydım, tüh bak görüyor musun bunu da yapmadım. Deneseydim belki olurdu. Ya ama kim uğraşacak, ama kesinlikle bu alandan zevk alırdım desem mesela sonsuza kadar bu böyle aklımda kalabilirdi. E şimdi bir deniyorum mesela, diyelim ki, e, bir yere götürdü beni. Şu anda çok keyif alıyorum. Hani hiçbir yere <laughs> gitmese bile en azından böyle açıp işte bir video çekip onun üzerine konuşmak bana şu anda çok iyi geliyor. E, bilmiyorum bu hani daha ileriye bir yere gider mi? Gitmeye de bilir. E, e denedim oldu, sıkıldım da diyebilirim. Ama umarım tabii öyle demem. Ee, siz de umarım sıkılmamışsınızdır. Bu bölümde de benimle keyifli bir sohbet geçirdiğinizi düşünüyorsanız lütfen beğenin, yorum yapın. Ee, ve mümkünse abone olursanız en azından bu macerada beni biraz daha ileriye taşımış olursunuz. Ee, Mola Sohbetlerinin bu bölümünün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde daha farklı bir konuyla görüşmek üzere.